Hazır mısınız?
Anneciğim.
Hazırız.
Hazırız.
Hazır mısınız?
Evet anneciğim.
Evet. 3, 2, 1.
Koş Esra.
Koş, koş Aysu, koş.
Hadi koş.
Koş, koş, koş Aysu.
Ay kızlardan Aysu, yıldızlardansa Esra narları getirirken sıkma görevi ise Şeyda ve Büşra'ya ait.
Süper, aynen. Evet,
Aysu.
Ama birleşmedi ki.
oradan aç. Tamam. Tamam.
Dikkat et ellerine.
Tamam, açılır o, açılır.
Parmaklarınızı kesmeyin.
Hah, açılır, açılır. Aynen öyle, aynen, süper. Hah, tamam.
Güzel vuruyor.
Şuraya bırak elini.
Vur vur Aysu.
Hadi Esra daha hızlı. Aysu'ya baksana nasıl da ayıklıyor narları.
Elinle açabilirsin. Elinle bile çıkartabilirsin.
Dökme Aysu.
Yere nar düştü. Al narı, narı al, narı al, narı al.
Dökmüyorsun.
Yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok değil.
Tamam.
Dağıtmayacağım.
Çok iyisin Aysu, hadi çok iyisin.
Toplayacak aynen.
Yerlerden toplunu. Kabuklarını niye içine atıyorsun?
Yaptıklarını dışarıya çıkar.
Kabukların yaptıklarının içine atma.
Yaptıklarını dışarıya çıkar. Aynen. Yaptıklarını tamamen dışarıya çıkar.
Ben çıkarabilir miyim anne?
İkiniz mi çalışıyorsunuz?
Yok yok, sen şey yapma.
Kiminle çalışıyor?
Eliyle yapıyor, elinle yapsana ya.
Aynen.
Evet elimle yap.
Kabukları içine atma. İçeceğim ben oranın
Ama onların...
Tamam, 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 tamam.
Tamam.
Tülbent'ten geçecek zaten kokuyu.
Sen gireceksin sen.
Elinle, elinle ezilsin, hiç problem
Ben mi
Kabuklarda
değil.
getireceğim sana?
dene bırakmıyorsunuz.
Sen kendine...
Yıldızlardan Büşra, Esra'nın ayıkladığı narları hemen tülbente aktarıp sıkma işine başlıyor.
Bütün gücünü, bütün gücünü. Ver, sık, sık. Hadi, bütün gücünü. Evet, çok güzel nar getirmişsin.
Elinle dök, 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 dök. Hızlı dök. Hızlı hareket et. Allah rızası için.
Hadi, hadi Şeyda ya.
Ay kızlardan Şeyda da birkaç saniye sonra sıkma işine başlıyor.
Hadi.
Şunu dışarıya çıkar, şunu dışına çıkar.
Ya onlar sıktı, hadi hadi çabuk ol.
Hadi, hadi.
Hadi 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 hadi.
Hıp hızlı, hıp hızlı.
Şeyda.
Aferin, süpersin.
İyi bekliyor.
Süper, hızlı.
Şeyda, Şeyda.
Şu anda her iki takım da nar sıkma yarışını başa baş götürüyor.
Ya içine attın tekrar.
Kendine mi getiriyor?
Biraz temiz çalışın.
Bana kendine getiriyor.
Kendine getiriyor, sen sıkabilirsin.
Dünkü bulaşıkların hesabı olmasın. Temiz çalışın.
Gel şimdi tekrar sık bunu. Gel, gel, gel.
Sıkabiliyor.
Tamam, devam, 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 devam.
Sen hayır, sen bunu kes.
Devam.
Sen onu kes.
Ay, kes, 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 kes. Şu Allah aşkına dışına doğru çıkart şu şeyi.
Büşra, çalışmak yok.
İçini boşaltabilirsin onu.
Duyuyorum o zaman.
Şaziment anne, kızlar ortalığı biraz dağıttı galiba. Sen ne dersin?
Bak temiz çalışmak çok önemli. Hiç duymuyorsunuz. Ne, temiz mi çalışıyorsun sen şimdi orada? Bir tane nar suyu tanesi bile kalsa çok önemli.
Aldım anneciğim, aldım.
Aldım değil. Kurban kesmiş gibi önün ya.
Ah kızlar ah! Şu hale baksanıza. Hep yerlere döktünüz narları.
Taneleri hep yerinde kabuğunda görüyorum.
Anneciğim onun şeyini attım, beyaz yerlerini attım.
Ben görüyorum, gözüm görüyor benim.
Süper.
Son saniyeleriniz hadi.
Al onları sen. Aynen.
Son 10, 9, 8, 7,
Sık. Sık, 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 sık.
Hadi. Hadi Şeyda.
6,
Hadi.
Süper.
5, 4,
Peçet, şuna dikkat et.
Hadi hadi.
3, 2, 1, bitti.
Şunu.
Bırakın.
Kızlar çok daha iyi yaptınız.
Çok iyiydiniz gerçekten.
Bizim daha çok.
Bizim daha çok.
Çok daha iyi çıkardık.
Bizim daha çok.
Ya kızlar süpersiniz.
İyi yaptınız ama buralara da bakacağız yani. Oradan bolca nar getirmek değil.
Anneciğim. Anneciğim ne var burada?
Bak aynı anneciğim.
Hayır bakacağız şimdi, ben çağıracağım yetkilileri. Bakar mısın şeylerinize?
Tamam çağır.
En son bakacağız oraya.
Orada da var.
Anneciğim orası da aynı.
Kontrol edeceğiz.
Diğer tarafta olduğu için göremiyorsun anneciğim, orada da var.
Nasıl, nereye göremiyorum ben?
Diğer tarafta oraya atmışlar.
Bakar mısın? O kabuklar yerde, kabuklar yerde olacak. Bak çekirdek var mı?
Anneciğim
sizinkilere bak kıpkırmızı sıktığımız.
Ya eşekler yiyebilir buradan anneciğim, niye yemesin?
Beni dinle, sorun o mu? Anlamıyor musun? Anlamak mı istemiyorsun? Sizinkilerin çekirdekleri kıpkırmızı. Bunların çekirdekleri çok sıklıkları için kupkuru. Göz var, izem var. 100 kere. Bir de en sona söyleyeceğim. Bir kural dışı daha bir hareket daha var.
Şaziment anne yeni narları getirmek için meyve depomuza giderken takımlarda son durumu değerlendiriyorlar.
Onlar bir hata yaptılar. Tülbenti zaten burada sıkıyoruz. Buraya aldılar ama narları bu kaba koymak yerine tülbentin üzerinde yaptılar ve kaşıkla vurdular. Bunu bilerek ama pis de olur ki.
Onlar ikiyi, İkiyi bire indirip daha hızlı hareket etmek için yapmış oldukları bir şeyi hatalı yaptılar, yanlış yaptılar.
Bu bilerek yapılmış bir şey. ve Bilerek yapılmış bir şey bence Yoksa bize niye bu kap verildi ki?
Öyle olmaz yani neticede.
Gözle görünür tek bir hata var. O da mesela Nur dedi ya bana ortadan ikiye kes diye. Ben de narın ortasından ikiye kestim.
Sen tam tersi. Yanlış anladın. Ama senin öyle yapmış olman da bizi birazcık hafifletti.
Evet.
Ama sonradan toparladın ya.
Kızlar orada tam leğene dökeceğim. Birisi oradan leğene leğene değil diye leğeni öbür tarafa aldınız. Tülbenti önüme koydunuz. Hani bunu kim yaptırdı bilmiyorum ama böyle olmaması gerekiyordu.
Yaptırdınız derken şimdi biz oradan müdahale edip de yapmıyoruz.
Hayır, tülbente yapacaksın diye oradan birisi bana tülbent tülbent diye
Mesela yanlış olduğunu düşünüyorsan hemen değiştirseydin. Niye devam ediyorsun o zaman?
Söylüyorum. Hayır, devam.
Söylemek Değiştir.
Hayır.
Söylemek, söylüyorum, bekliyorum değil.
Değiştirdim zaten biliyorsun.
Değiştirseydin
ama söylüyorum, ısrar ediyorsun hani.
Söylüyorum, ısrar ediyorum da elin kolun var. Gel değiştir o zaman.
Sen yaptırdın değil mi? Şu an hatırladım.
Sen niye yaptın? Zorla mı yaptırdın?
Ben yapmak istemedim zaten ki.
Yapmasaydın.
10 saniye anca yaptım hani.
Çek bunu deseydin.
Tamam, yapar yapmaz bu böyle değil, yanlış dedim. Leğeni dedim buraya kim Dedim.
yapar yapmaz.
Leğeni önüme dedim.
o zaman sorun yok.
Leğeni
Yapar yapmaz dediysen sorun yok.
Ve nar suyu sıkma görevinde ikinci tur zamanı.
Kızlar.
Evet.
Şimdi son 5 dakikaya geldi sıra.
Evet anneciğim.
İkinci bölüme.
Evet.
Sizlere güveniyorum.
Evet.
Tertemiz çalışacağınıza eminim.
Evet.
Beni sinirlendirmeden çalışacaksınızdır.
Kesinlikle.
Hazır mısınız?
Evet.
3, 2, 1.
Hadi Nur koş.
Hadi Nur hadi.
İkinci tura Ay Kızlardan Nur ve Gizem, Yıldızlardan da Habibe ve Deniz başlıyor.
Ayağıma gene çok fena.
Bunu sakın açmıyorsun. Bıçağı yer ver, yer ver Habibe'ye.
Evet, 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 evet.
Arkanı dönme Habibe.
Hadi Nur hadi hadi.
Şimdi elini ikiye böl.
Evet, çok güzel Kızlar kazanmalıyız,
hızlı, çok hızlı. öyle vurma aşkım, öyle vurma, öyle vurma. İkiye, hayır öyle yapma.
Hadi hadi Habibe.
Kanka.
Şey gidiyor.
Bunların bir tarafından tut, bir tarafına vur, sonra diğer tarafından tut, diğer tarafına vur. Boşalıyor, öyle boşalıyor bak.
Ben yapıyorum, bırak.
İlk şöyle tut narı.
Tamam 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 oldu zaten, boşalıyor.
Ay Kızlardan Nur kaşıkla vura vura narın tanelerini leğene döküyor.
Ağızlı.
Çok iyisin, çok iyisin. Çok iyi gidiyorsun. Yapamıyorlar, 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 yapamıyorlar. Yapamıyorlar.
Hadi
Hayır.
Hadi. Hadi. Çabuk çabuk sıkmaya geçin. Sıkmaya geç, sıkmaya geç, sıkmaya geç.
Sıkmaya
İyice, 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 iyice.
Çok güzel sıkacaksın tamam mı? Bütün gücünle, bütün.
Bakın, nar almaya bakın. En son temizlersiniz onu. Nar kalmıyor.
Sık bütün gücünle.
Çabuk sık, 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 çabuk sık, çabuk sık, çabuk sık, çabuk sık.
Sık.
Al şunu al.
Sık.
Hadi, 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 hadi.
Tüm gücünle Tüm gücünle.
çevir, tüm gücünle çevir.
Hadi hadi.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Hadi sık onu. Evet. Hadi Nur, hadi Nur, hadi, hadi.
1, 0. Bırak. Yere atma.
Son gücüme kadar sıktım ya.
Saygılı ol. Elinize sağlık kızlar. Sıktınız, çok güzel.
Teşekkür ederiz anneciğim.
Zahmetli bir iş ama mis gibi nar suyu çıktı.
Evet, çok
organik. Hem de faydalı, karaciğeri besleyici, kan yapıcı.
Evet.
Yani mis gibi bir içecek.
Her şeye çok faydalı.
Şekersiz, orijinal.
Evet, her şeye faydalı, evet. Şimdi herkes sürahiyelerini bana bir versin bakayım.
Ver bakayım.
İçmeden önce.
Bu ay kızların, bu yıldızların. Şimdi şunu size koyayım. Çok mu güzel bir tane içeyim.
Anneciğim, midendekini biz şimdi nasıl tartacağız?
Efendim, Tartmana gerek yok Habibe zaten.
Neden?
Sizin kural dışıydı.
Ne? Neden?
Kural dışı oldu sizin.
Evet.
Siz kural ihlali yaptınız. Onun için bir bardağını içtim, gerisini ölçeceğim. Kızlar, ölçtük.
Evet anneciğim.
İçtik.
Büyük bir heyecanla bekliyoruz.
Kazanan takımı açıklıyorum şimdi.
Evet, anne.
Kazanan takım sadece yarım litre farkla kazandı. Kazanan takım Ay kızlar!
Yaşasın.
Nar ayıklama görevini kazanan Aykızlar takımı 3 altının sahibi oldu.